Mersin'in ünlü tatlısı Cezerye'ye her köşe başında rastlayabilirsiniz. Ama bu tatlıyı bu kente en iyi yapanlardan bir tanesi Silifke Caddesi'ndeki Dondurmacı Halil. Çünkü arkasında tam altmış yıllık bir geçmiş var. Mehmet Bey, şu cezeryeyi bana bir anlatır mısınız? Nedir? Nasıl yapıyorsunuz?
Cezerye havuçtan yapılan güzel bir tatlıdır.
Sadece havuç mu?
Havuç, şeker, fındık yahut fıstık ama genelleme e, cevizle yapılmaktadır. En güzeli de odur. Yapılışını e, söyleyeyim.
Önce bir yapılıştan bahsedelim, başlayalım.
Hı hı. E, havucun yıkanıp haşlandıktan sonra mikserle çekilmesi, e, kaynamakta olan şekerin içerisine e, tabi miktarıyla atılması, koyu kıvama gelinceye kadar pişirilmesiyle içerisine ceviz, fındık yahut fıstık karışımıyla meydana geliyor. Piştikten sonra kalıplara dökülerek bir gün bekletiliyoruz. Ondan sonra satışa sunuyoruz.
Sonra bunu koni haline getiriyorsun.
Tabii konik olan cevizli türü var. E, lokum gibi kesilen fındıklı fıstıklı türü var. Ama hepsi de havuçla, e, şekerle karışımından meydana gelir.
Nedir bunun geçmişi, kökeni?
Geçmişi ellere dayanır. Bir isminden anlaşıldığı gibi Arap kökenli bir tatlıdır. Cezer havuç demektir. Oradan geliyor zaten, Arapçadan gelme. Ellerde çok az insan tarafından bilinmekteydi. Yani günde üç beş kilo, haftada otuz kırk kilo kadar çok az bir satış gösteriyordu, bilinmiyordu. Bu zamanla Mersinlilerin sevdiği bir tatlı haline geldi. E, hele altmış üç, altmış yedi, yetmiş dört askeriyenin Mersin'e geldikten sonraki durumu e, Türkiye'nin dağılmasına, Türkiye'nin tanımasına, sevmesine sebep oldu.
E, peki bunun esası cevizli mi yoksa ben fındıklısını da gördüm aşağıda.
Çıkışı cevizlidir, evet. Fındıklısı e, askeriye tarafından diye öyle diyeceğim. Çünkü eskiden ceviz pahalı olduğu için e, çok da almak istiyorlardı. Fındık neden daha ucuz yok? E, fındık ucuzdu yetmişlerde. O zaman fındıklıya yöneldik bir kısım. Şimdi tabii fıstıklısı da var. Yani o şekilde askeriye tarafından fındıklı geliştirilmiştir.
Peki bunu e, sadece Mersinliler mi tüketiyor?
Hayır, Türkiye geneline gönderiyoruz yani. Ankara'ya götürüyorlar, İzmir, İstanbul, bilhassa Ankara çok seviyor.
Gönderiyorsunuz. E, talep var yani dışarıdan.
E, talep derken parakende talep. Evet, toptan göndermiyoruz.
Perakende talepten bahsediyorum. Yani siz bunları kutuluyorsunuz. Evet.
Kaliteyi bozmamak için toptan vermiyoruz.
Peki bu biraz kış e, tatlısına benzemiyor mu? Aa, şey enerji yüklü bir tatlı.
E, do doğru, doğrudur.
Mersin'de benim bildiğim sıcak, e, kurdeşen dökmez mi insan sıcakta bunu yiyince?
Yok, hayır, hiçbir alakası yok. Az miktar yeniyor o zaman. Kışın daha fazla, yazın biraz daha az.
Peki Mersin'e gelen e, turistler, konuklar uğruyor mu buraya?
Bilhassa arıyorlar, buluyorlar bizi, alıyorlar yani.
Özellikle.
Tabii dondurmacı Halil'den olması lazım.